Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik yirmi üçüncü dersimize. Şimdi bu derste partial'a çektiğimiz verileri e, ne yapacağız? Veri tabanına çekeceğiz. Yani partial'da tuttuğumuz verileri veri tabanından çekeceğiz. Ama burada şöyle bir sorun var. Bu temayı ben dersten önce denedim bu sayfayı. Burada iki tane class left, bir tane class right olarak geliyor. Ondan dolayı hani bizim şöyle ben bir indeksten çalıştırayım, daha net görün. Bizim hani partial'a taşıdığımız üçlü read more kısmı vardı ya. Orayla ilgili bir problem oluşuyor. Ne problem olduğunu göstereceğim şimdi arkadaşlar. Yüklesin sayfama. Tarihler iki Haziran iki bin yirmi, derslerimize devam ediyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şu ikisini çekiyor ama bu right'a göre bir class aldığı için bunu çekmiyor. Yani bunu template oluştururken bu şekilde oluşmuş. Yan yana oluşturmamışlar bunları. Ee, bu alan aşağı düşüyor. Bu alan aşağı düştüğü için de istediğim formatı alamıyorum. O yüzden denemediğim bir şey var. Şimdi sizle beraber deneyeceğim. Partial içine bir partial daha oluşturacağım. Şöyle ki şu iki alan direkt gelsin ama bu alanı ayrıca e, getirelim. Deneyeceğim en azından, bakalım olacak mı? Şimdi peki iki alanı ben neye göre getireceğim? Şöyle getireceğim. Örneğin I D'si e, üç ve dört olan, yani son iki eklediğim değer oraya iki numarada e, ya da şöyle olsun. Aynen dört ve üç bir yere, iki bir yere, onu daha sonra düzenleriz. Önce sadece I D'ye göre yapalım. Yani nasıl yapalım biliyor musunuz? Buraya dört numara, buraya üç numara, buraya da iki numaralı blok gelsin. Son eklediğim üç blok gelecek toplamda. Şimdi default controller'a geldim. Var e, değerler eşittir c nokta blocks nokta where, parantezimi açtım. X eşittir büyüktür x, öyle ki x nokta I D'si eşit eşit e, dört olan dört olan veya x eşittir büyüktür ya da dört, bir dakika şöyle diyeyim, I D'si eşittir x eşittir büyüktür x nokta I D'si e, büyük eşit üç. üçten büyük veya üçe eşit olan değerleri getirsin. Ama burada kaç tanesini getirecek? iki tanesini getirecek. Nokta take, bunlar içerisinden sadece iki tanesini al. Nokta to list. Ee, çok mantıklı mı? Çok mantıklı değil. Şimdi peki where kullanmak çok mantıklı değil. Peki şöyle yapsam. Order by descending, Z'den A'ya doğru sırala, parantezimi açtım, kapattım. X eşittir büyüktür x nokta neye göre? I D'ye göre. I D'ye göre Z'den A'ya doğru sırala, son iki değeri al. Tamam. Şimdi olacaktır muhtemelen bu şekilde. üç ve dört numaralı değerleri alıyor olacak buradan. Şurayı da değerler yapalım. Tamam mı? Burayı kaydettim.
Şimdi arkadaşlar, Partial'da e, küçük bir değişikliğe gideceğiz demiştim. Öncelikle ben şu div class'ı seçtim. Bu seçmiş olduğum div class'ı açıklama satırı haline getirebiliyor muyum? Getirdim. Tamam, süper. Burası artık açıklama satırı oldu. Şimdi ben bir indeksten çalıştırayım projeyi yeniden. Sayfayı yenilemem gerekiyor çünkü. Controller tarafında değişiklik yaptık. yirmi üçüncü dersteyiz. Yani bu proje uzun vadede çok izlenecek. Onu tahmin edebilirim. Aradan birkaç yıl geçse bile izlenmeye devam edecek. Bakın bu şekilde iki tanesi geldi. Burada herhangi bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar, partial'a geri döndüm. Şu div class left'i siliyorum. Bir tanesini sildim. Buna ihtiyacım yok. Sadece bir tane div class'ım kaldı. Şimdi bu div class'taki verileri çekebilmek için ben şöyle yapacağım. At e, using travel trip proje nokta model nokta sınıflar, indim alta, at e, model list dedim. Küçüktür sembolü içerisinde. Buraya da ben neyi çekeceğim? Blogları çekeceğim. Buraya da blogları çekelim. Ondan sonra şimdi burayı kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Şurada bir tane for each döngüsü oluşturuyorum. At for each parantezimi açtım. Var x in model. Modelden çekeceksin. Süslü parantezimi açtım. Bu süslü parantezi nerede kapatacağım? Ee, şurada kapatacağım. Geldim, süslü parantezimi kapattım. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniledim. Yine iki tane olması lazım. Bakın yine iki tane oldu. Çünkü ben take iki dedim. Take iki dediğim için iki tane veri geldi ve birbirinin tamamen aynısı. Çünkü tek bir e, class üstünden, tek bir H T M L veri, verisi üstünden işlem yapıyor. Şimdi bunları değiştireceğim. Mesela şurası H dört yazan kısım. Ben buraya at e, x nokta başlık diyeceğim. Bloğun başlığı. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim, sayfamı yeniledim. Yenilediğim zaman bakın bu şekilde Fransa'ya veda ederken Eyfel'den sonra rotamız Lyon başlıkları geldi. Burada da bakın Eyfel'den sonra rotamız Lyon ve Fransa'ya veda ederken, yani dört numaralı blok ve üç numaralı blok. Ondan sonra bizim başka neyimiz var? Tarihimiz var, açıklamamız var ve blog imaj var. Şimdi açıklamayla ilgili ilerleyen derslerde şey yapacağım. Hala yapmadım. O da aklımda da. Şuraya mesela sadece ilk yirmi karakter gelsin tarzında bir şeyi gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi şuraya tarihi mi yazdırsak? Buraya tarihi yazdırabilirim. Ee, şöyle. Buraya at x nokta tarih, ama burada tarihi de biraz böyle formatlı yazdırmak lazım. Yani burada hani şey oluyor. E, direkt saat formatta geliyor. Bunu istemiyorum. Bunu birazdan değiştiririz. Ondan sonra şuraya açıklama gelecek. Buraya açıklama diyelim. Açıklama gelecek diyelim. Kaydettim. Geldim. Şuradan sayfamı yeniledim. Bakın açıklama gelecek kısmı geldi. Şurada da read more yazıyor. Read more'u da değiştirelim arkadaşlar. Read more'da da ne yazsın burada? Ee, burada devamını oku diyelim. Kaydettim. Geldim, sayfamı yeniledim. Bakın devamını oku kısmı gelmiş oldu. Şimdi ben buraya link verebilirim. Linki de şöyle verelim.
E, a href diyor. Diyez blog içerisinde bulunan slash blog detaya gitsin. Slash at x nokta id'ye göre. Kaydettim. Geldim, sayfamı yeniledim. Şimdi bakın, üstüne geldim. Mesela blog detay içinde dörde gidiyor. Burası üçe gidiyor. Tıkladım üçe. Bu şekilde gördünüz mü? üç numaralı bloğa ait yorumları da bana getirmiş oldu. Tamam mı? Burası böyle. Şimdi partial'ın ilk kısmı bu kadar olsun. Gelecek derste şuraya partial içinde partial nasıl oluşturulur onu yapalım. Sonrasında şuraya e, açıklamaların ilk elli karakterini falan çekelim. Sonra şurada this week's top on kısmına aslında burada son on bloğu çekebiliriz. Bu çok kolay olacak. Burası da e, bilmiyorum, buranın tasarımına bakalım. Burası da biraz farklı olabilir eğer sağ sol diye ayırdıysa. Böyle bir de şu iki bin on üç yazıyor, onu da düzeltiriz. Neyse, ilerleyeceğiz. Daha e, yolumuz uzun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.